Herkese merhabalar. Bugün nefrotik ve nefritik sendromun eşsiz patofizyolojisine birlikte bakmaya çalışalım. Şimdi burada konuyu anlatmaya başlamadan önce glomerül filtrasyon bariyeri hakkında birkaç cümle söylemem gerekiyor. Bakın burası glomerül endoteli. Burası endotel. Bu kısım ise glomerül bazal membran. Bazal membranın kesintisiz olarak ilerlediğine dikkat edin. Bunlar podosit hücreleri ve buralarsa podositlerin ayaksı çıkıntıları arasında kalan mesafe. Eğer bir madde filtre olacaksa önce endotelden geçer, ardından glomerül bazal membranını geçer ve podositlerin iki ayağı arasındaki mesafeden geçerek tübüllere ulaşır. Oradan da ultrafiltrat olarak idrarla atılır. Ve bu üç bileşen arasında seçici geçirgenliği en yüksek olan glomerül bazal membrandır. Yani bir madde bazal membrandan geçebiliyorsa endotelden ve podositlerin ayakları arasındaki mesafeden de çok rahat geçebilir demektir. Geldik nefrotik sendroma. Eğer herhangi bir sebepten dolayı glomerül bazal membranı hasarlanırsa bu filtrasyon bariyeri en seçici geçirgen olan tabakasını kaybetmiş olur. O zaman bu taraftan, yani kana bakan yüzeyden idrara bakan yüzeye proteinler çok rahat şekilde geçebilirler. Bu geçen proteinlerden en önemlisi albümindir. Albümin ultrafiltrata çıkarsa, yani idrara çıkarsa burada onkotik basınç artar. Eğer onkotik basınç artarsa kandan ultrafiltrata su çekilir. Yani hastanın idrar çıkışı artar. Hastalar poliürik olurlar. Nefrotik sendromda bazal membran hasarlandığı için ultrafiltrata çıkan albüminin arttırdığı onkotik basınç kandan su çekti ve idrar miktarı arttı. O zaman ilk ve en önemli cümlem nedir? Nefrotik sendrom hastası poliüriktir. Peki nefrotik sendrom hastasında G F R nasıldır? G F R'de artmıştır. Peki bu hastada kandan idrara sıvı miktarı arttıysa bu kişide hipertansiyon görülür mü? Hipertansiyon görülmez. Aksine bu hastalar hipotansiyona meyillidirler. Geldim diğer bir noktaya. Buradan kaybedilen protein yalnızca albümin değil. Buradan antitrombin üç de kaybedilir. Antitrombin üç bir antikoagülandır. Eğer bu kaybedilirse koagülasyon sistemin konsantrasyonu artar. Hastalarda tromboza meyil olur. Nefrotik sendrom artmış tromboz riskiyle ilişkilidir. Devam ediyorum. Yine kandan albümin gibi proteinler, antitrombin üç gibi proteinlerin kaybına bağlı azalan onkotik basıncı dengelemek için V L D L ve L D L konsantrasyonu da artar.
Hem V L D L hem de L D L konsantrasyonu artar. Hiperlipidemi gelişir. Hiperlipidemi eşittir artmış kardiyovasküler hastalık riski. O zaman nefrotik sendrom hastaları kardiyovasküler hastalık için risk altında mıdır? Evet, kesinlikle artmış kardiyovasküler hastalık riski söz konusudur bu hastalar için. İşte temelde bir cümleye indirgiyorum. Nefrotik sendrom glomerül bazal membran hasarıdır. Devam edelim. Geldim nefritik sendroma. Bak burada görmüş olduğun gözenekler endotel hücreleri. Şimdi eğer herhangi bir sebeple bu glomerül endoteli hasara uğrarsa böbrek tekrardan endotel hücresi üretmek için çabalar. Ama böbreklerin biliyorsun ki kendilerini yenileme yetenekleri yok. O yüzden böbrek yerine yeni glomerül endoteli koymaya çalışır ancak bunu başaramaz. Bu endoteller dar, küçük, ağızları tıkalı, kötü yapılmış endotellerdir. Filtre edilecek maddenin geçiş sırası nasıldı? Hadi hatırlayalım. Önce endotelden geçerdi, sonra bazal membrandan, ardından podositlerin ayakları arasındaki mesafeden geçerek ultrafiltrat olarak atılırdı. Peki bu endotelde geçişi sınırlayacak şekilde bu ağızlar tıkalıysa madde geçebilir mi? Geçemez. Ultrafiltrata çıkabilir mi? Çıkamaz. O zaman idrar olarak atılamayan içerik nerede birikir? Kanda birikir. Kanda volüm yükü ne olur? Artar. Kanda artmış volüm yükü ne demektir? Hipertansiyon demektir. İşte nefritik sendrom hastaları hipertansif hastalardır. Çünkü bu endotellerin ağızları tıkalı olduğu için yeni üretilen böbreğin yenisini yapmak için uğraştığı endoteller yeterli kalitede olmadıkları için filtrasyon olmaz, madde geçemez. Geçemediği için de hastalar hipertansiftir. Peki idrar miktarı bu sefer nasıldır? İdrar miktarı azalmış, hastalar oligüriktir, G F R azalmıştır. Bak nefrotikle nefritiğin farkını gördün mü? Demin sana ne dedim? Nefrotik sendrom poliüriktir. Nefritik sendrom ne oldu? Oligürik oldu. Nefrotik sendromda poliüriktir. G F R nasıldır? Artmıştır dedim. Peki nefritik sendrom için ne söylüyorum? Hastalar oligüriktir, G F R'si azalmıştır. İşte en temel klinik nokta burasıdır. Nefritik sendrom glomerül endotel hasarıdır. Arkadaşlar son olarak size hayatımda gördüğüm en güzel resimlerden biri olan podosit hücresinin elektron mikroskopik görüntüsünü göstermek istiyorum.
Nefritik ve nefrotik sendrom patofizyolojisi budur. Sizin nefrotik sendrom adı altında ezberlediğiniz üç buçuk gram bölü gün proteinüri, hiperlipidemi gibi şeyler aslında sonuçtur. Esas patofizyoloji bazal membran hasarıdır. Siz bunu bilin ki farkınız olsun. Nefritik sendromda hipertansiyon görülür demen aslında bir sonuçtur. Sen artık çok iyi biliyorsun ki nefritik sendromda hipertansiyon görmen için glomerül endotelinin hasarlanmış olması gerekir. Bu anlatımla beraber nefritik ve nefrotik sendromla ilgili çok güzel bir özgüven yakaladığınıza inanıyorum. Bütün konuları bu şekilde patofizyolojisiyle, temel dinamiğiyle öğrenmeye sonuna kadar devam edeceğiz. Esen kalın.